Hepinize bakışım sürekli yepyeni bir FIFA Mobile videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu takımımız arkadaşlar 75'e getirdim arkadaşlar. Takımımızı falan geliştirdim arkadaşlar. Hepsi 70 iken ve üzeri arkadaşlar. Bir pazar açılsa güzel olacaktı. 10 diyor arkadaşlar. Bir seviyemiz kaldı ve pazardan transfer yapacağız. Onun için birazcık bunu oynayalım arkadaşlar. Buradan hemen amatör 1'e yükselelim. Bugün arkadaşlar amatör 1'e yükseleceğiz arkadaşlar. Videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızda arkadaşlarla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu arada arkadaşlar yorumlara yazın bakalım hangi oynayalım. Bu video 10 like arkadaşlar senin devamı gelecek. Lütfen 10 like atın arkadaşlar. Ne olursunuz ki 10 like atın. Arkadaşlar bize devam çekelim. Arkadaşlar bugün video attım arkadaşlar. Herhalde video yüklüyorum. Bugünün ilk videosu arkadaşlar. Bugün ilk videosuna karşınızdayım arkadaşlar. İlk videosuna karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birazcık spikerlik yapalım. El Arabi. Turhan. El Arabi mükemmel. Wayne Rooney. İki, yani Wayne Rooney'ne çıktı arkadaşlar ya. Şimdi arkadaşlar burada yorumlarınıza kalp bırakıyorum arkadaşlar. Yorumlarınıza kalp bırakıyorum arkadaşlar. Güzel yorumlar yazan ve baş oyunlarla ilgili yorumlar yazana kalp bırakıyorum. Hemen kalp bırakıyorum arkadaşlar. Hangi oyunu ona yazarsanız arkadaşlar hem kalp bırakacağım hem de arkadaşlar yanıtlayacağım oyunla ilgili. Yazarsanız arkadaşlar sevinirim. Şimdi Turhan El Arabi mükemmel şut ancak Salva Sivil ama öyle isim var şöyle ismi. 3-1. Mükemmel arkadaşlar, mükemmel bizim takımın 75'te. El Arabi 4-1. Orta 5-2. Bir orta daha. El Arabi kaleci çıkmasına rağmen tutamadı. Buradan iyi artı artı falan aldık arkadaşlar. Buradan da 1000 TL aldık da 6x aldık arkadaşlar. Çok güzel. Pazar açtık arkadaşlar. Sonra pazarımızı açtık. Pazardan hangi oyunculara bakalım arkadaşlar. Vedat Muriç alamam ya. 913 bin arkadaşlar. Hangi oyuncu alsam? Şuraya lig Süper Lig'de bakalım. Arama de bakayım. Dur. Ara ama bir saniye. Süper Lig. Kalite Bir dakika arkadaşlar, Süper Lig'den bir Alex yazalım. Alex yazdık. Alexander Sörloth. Sörloth yazalım bir arkadaşlar. Yanlış mı yazdım ben? Sörloth yazalım bir de. Öyle yazalım. Lo Ho Sörloth Ho. Böyle yazılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar pazardan kimi alalım? Şöyle kimi alalım? Bir yazalım bir. Sıfırlayalım. Buraya Burak Yılmaz yazalım bir de. Burak Yılmaz. Arama de. Burak Yılmaz'ın 77'lik kartı alabiliyorum arkadaşlar. 77, 77, 77 hiç. 77'den yüksek yok mu hiç? Tost falan yokmuş arkadaşlar Burak Yılmaz'ın. O zaman bir şunu yazalım. Caner Erkin var arkadaşlar. Caner Erkin. Caner Erkin tostu var. Oo, alabiliyorum arkadaşlar. Sol beke alacağım Caner Erkin arkadaşlar. Aldım gitti Caner Erkin'i. İlk transferimiz arkadaşlar. Sol bek Caner Erkin. Caner'i aldık arkadaşlar. Takımımızın genini 77 yaptı ve dizilişlerde 77'den yüksek var mı bakalım. 77'den yüksek yok arkadaşlar. 76 diye gidiyor. Hepsini açtı dizilişlerim ve Caner Erkin ilk transferimiz Caner Erkin arkadaşlar oldu. Caner Erkin bu takımın yeni ve ilk transferi arkadaşlar. Bir tane daha bakacağım arkadaşlar. Tost var mı diye başka. Bundan başka. Dur. Quaresma'nın vardı arkadaşlar. Quaresma. Quaresma'nın vardı diye hatırlıyorum ben. Yok muymuş? Ana, Quaresma tostu yokmuş. Diye hatırlıyorum ya da almışlar da olabilirler arkadaşlar. Hepsi 79'luk sadelik. İşler. Ama şuradan başkasını yazalım. Muslera yazalım bir de.
Muslera. Muslera yazdık arkadaşlar. Muslera'nın Şampiyonlar Ligi kartı var. Yok, Muslera ne kadar pahalı ya. Bu tostu mu acaba? Bu aynen tostu ya. Tostu 19 milyon, 23 milyon. Yok Muslera, ne yaptın sen ya? 2 milyon. Arkadaşlar hemen bir şuradan ödümüzü alalım. Caner Erkin'le maçımıza geçelim arkadaşlar. Caner Erkin'le oynuyoruz arkadaşlar. İşte dünya turu oynayacağız. Sizlerle birlikte dünya turu. Ya da bunu oynayalım arkadaşlar. Bu da kısa süre 1,5 dakika falan istiyor arkadaşlar. Tam turnuvası diyelim. Ne diyor? Patron hız karşı atakta amatör bile çık. Ya orası kolay. Karşı atak. Amatör bile çıkması kolay ya. Şimdi bile çıkabilirim ben. Şimdi çıkacağız ve potom turnuvasını oynayacağız arkadaşlar. Kamzalar yapacağız. Potom turnuvasını arkadaşlar. Bütün maçları elimden gelince kazanmaya çalışacağım arkadaşlar. Potom turnuvası ve sol bek Caner Erkin Totsu. Rakibimiz de gitmişken biz 77 gen. Biz onun da güçlüyüz arkadaşlar. Artık sonunda arkadaşlar bir amatör bire çıkacağız. Böyle düşüktük, bronz falandık. Amatör 2'ye kadar yükseldik arkadaşlar. Hatta amatör 1'e yükseleceğiz. El Arabi Caner. Caner Erkin gidiyor şimdi. Caner Erkin. Caner Erkin. Caner Erkin girdi. Caner Erkin'e yetişemediler. Ortaladı. En arka direğe atmıştım ben ama ya. Şimdi Wayne Rooney. Wayne Rooney nereden çıktı? Rooney. El Arabi. El Arabi 1-1. Şimdi gidiyoruz El Arabi. Oynadı Turhan'a. Turan bıraktı. Rooney. Rooney. Rooney 2-2. Turan. Turan düştü şimdi. Turan. El Arabi oynadı. El Arabi 3-2. Atıyoruz golleri, yağdırıyoruz. El Arabi 90'lara çakıyor durmadan. El Arabi sen ne yapıyorsun öyle? Şimdi Turhan. Turhan. Rooney. Rooney. 6-2. Turhan. Direkt. El Arabi 7-2. Maç bitmiyordu, bitmiyordu. 8-2 oluyordu. Maç bitirmiyoruz. Maç bitirmiyoruz.
Turham'a. Turham 9-2. Maçı bitirmiyoruz. Arkadaşlar maçı bitirmemeye çalışıyoruz. 10'a 2. Atabileceğimiz kadar atıyoruz arkadaşlar. Of, o nasıl bir vuruştu ya. Sonunda kaleci. Orta. El Arabi kaleci. Ve maç bitiyor. 10'a 2 kazandık. Arkadaşlar ve 99.400. Ah, 800.000 versene ya. 800.000 versene şu an geçmiştik. Arkadaşlar bakın. Bir maçta oynayalım. Bu maçı beraberlik ya da kazanmak lazım arkadaşlar. Aldık arkadaşlar hemen ödülümüzü de. Maçımıza geçelim arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar maçımıza geçtik. Bizim takımımız biliyorsunuz. Şimdi rakibin takımı 70 gel Jovic, Rooney, Ampadu, Turhan. Herkese verenleri veriyor ama bizde onlara yok arkadaşlar. El Arabi var. Çıktı arkadaşlar. Dediğim üzere. Şimdi ücretsiz kutular açacağız arkadaşlar videosunda. Açmadım arkadaşlar ücretsiz kutuları. Turham, Turham, Turham. Turham mükemmel şut, korner. Kornere çıktı şu an. Şimdi El Arabi orta. El Arabi vurdu kafayı, gol. Caner Erkin ortası. El Arabi'nin golü. Şimdi Rooney, Rooney. 2-0. Şimdi Rooney. Orta. Tamam. 3-0. Olmadı be. El Arabi gidiyor. El Arabi. El Arabi. Yuh. Allah'ım abi ne yaptın ya? Mükemmel orta El Arabi. El Arabi. Kaleci. Şimdi orta. Turhan. Vurdurtmadılar. Pellegrini gelişine vurdu kaleci. El Arabi vurdurtmadılar. Penaltı bekledi. 0 penaltı bekledi hakem. El Arabi 3-0. 3-1 oldu. Adlı. Yok mükemmel. Rooney'den mükemmel çalımlar. Rooney plase kaleci. 3-1. Caner Erkin ortası. Tuğla. Vurdurtmadılar. Özmert. Özmert savunma. Pellegrini kafa kaleci. Şimdi El Arabi 4. 4-1 oldu. Bu maçta elimizden geldiği kadar attık. Kaleci. Maçta 5-2 bitecek. El Arabi mükemmel gol. Rovaşata gol. Rovaşata gol attı El Arabi. Ve bir üst klasmana yükseliyoruz. Bir üst klasmandayız. Amatör 1. Ödülleri al dedik. 100 cevher verdi arkadaşlar. 750 bin lira verdi arkadaşlar. Bayağı bir paramız oldu. Bayağı da bir cevherimiz oldu. Buradan 12 bin lira geldi arkadaşlar. Buradan da şunları hemen şuradan paralarımızı da alalım.
Cevherimizi de aldık. İşte şuradan ödülümüzü de alalım. Arkadaşlar bir sürü cevherlerimiz oldu yani. Bine yakın cevherimiz oldu arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor, yavaş bir. Tamam ya. Arkadaşlar bine yakın cevherimiz oldu. Aynen 900 bir şey oldu arkadaşlar. 905 oldu. Şimdi sizlerle beraber arkadaşlar bir mağazadan bir ücretsiz kutuları, ücretsiz paketleri açalım bir. Ücretsiz paket açalım bir. Şuradan paketler kısmından ücretsiz paket açacağız arkadaşlar. Ücretsiz paketimizi de açtık şu an. Hemen açalım. Davis geldi. Forvet Davis geldi. Devam dedik. Ben şuradan Avrupa Ligi ücretsiz paketini de açalım. Avrupa Ligi ücretsiz paketi kalkmış. Arkadaşlar o zaman şuradan bir ödevimizi alalım. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Böylece bitirelim. Arkadaşlar. Division Rivals turnuva devam ediyor. Turnuvada kaç maç varmış arkadaşlar? Turnuva başlangıcı almak için 26 maç kazan, 100 potom fişi, 3 Goati seçkin oyuncu, 1 milyon jeton veriyormuş arkadaşlar oyun. Potom turnuvasından arkadaşlar. İnanılmaz arkadaşlar, inanılmaz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuza like atmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Ben.